Evet arkadaşlar, öncelikle SPK'nın yasal uyarısını bir hatırlayalım. Burada anlatılan bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında asla değildir. Sadece kendi şahsi fikirlerimden ibaret olup hiçbir hisseye veya enstrümana al, sat, tut tavsiyesi değildir. Almak, satmak, tutmak tamamen alıcının sorumluluğu altındadır. Evet arkadaşlar, merhabalar. En güzel günler, en güzel hafta sonları sizlerin olsun diyerekten bir borsa kapısında beraberiz. Her zaman küçük yatırımcının yanında olan, küçük yatırımcıyı zarara uğratmamak için çırpınan bu borsa kapısını lütfen abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın. Bildirimleri de açarsanız en önce çekmiş olduğumuz videolar sizlere de ilk etapta gelecek ve sizler de haberdar olacaksınız. Şimdi borsayı konuşacağız. Merkez Bankamızın yapmış olduğu açıklamaları anlatacağız ve 2026 yılı için çeşitli endişelerimi, düşüncelerimi ve borsa ile ilgili ne yapıyorsam sizlere anlatacağım ve kısaca bu videoyu dinlerseniz ve beğeni ve yorumları da atarsanız bizi de onure edersiniz. Şimdi arkadaşlar, biliyorsunuz Cuma günü ne oldu? Merkez Bankamız bir açıklama yaptı. Merkez Bankası Sayın Karahan ile yardımcıları arasında da özellikle sorulan sorularda sanki bir fikir ayrılığına düşüyorlarmış gibime de gelen bazı sorular oldu. Şimdi Cuma günü Merkez Bankası'nın yapmış olduğu açıklamalarda gerekirse pas geçeriz, gerekirse faiz indirimi dahi yapmayız, hatta artırım dahi yaparız. Biz bu orta vade programdaki yapmış olduğumuz açıklamalara kadar sadık kalacağız, uyacağız ve <coughs> bunlara devam edeceğiz. Yani sıkı mali politikası olacak. Dövizi yukarı çıkartmayacağız. Aynı şekilde enflasyonu düşürmek için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Biliyorsunuz Kasım ayındayız. Kasım ayında da şu anda bu ay içerisinde Merkez Bankası'nın herhangi bir toplantısı yok. Yani ne bir faiz indirimi olacak, ne bir faiz yükseltmesi olacak, ne de bir pas geçecek. Aralık ayı içerisinde yılın son toplantısını yapacaklar. Ben Aralık ayı içerisinde sembolik de olsa yıl sonu olduğu için bir 150 baz puanlık bir faiz indirimi yapacağını düşünüyorum. Aralık'ta. Henüz Kasım'ın ortasına bile gelmedik, daha bugün ayın 9'u. Gelsin zaten onu da konuşuruz. Enflasyon düşmüyor. Enflasyon Merkez Bankası'nın çok iddialı hedefi vardı biliyorsunuz. %24-26 seviyesine kapatmaktı 2025 yılını. Fakat Cuma günkü toplantısında bunu yukarıya revize ederekten keşke aşağıya etse de etmiyorlar. Ama piyasaya bakıyorlar, ortama bakıyorlar. Ya bir şeye örnek vereceğim. Sadece bir şey. Daha dün devamlı alışveriş yaptığımız bir yere birçok ürüne %20 zam yapmış.
Aynen şunu sordum. Aldım. Dedim ki ne kadar? 100 TL. 120 TL. Dedim 100 TL'ydi. Neden 120 TL yaptın? Ne oldu? Abi her şeyin fiyatına zam geldi. Benim girdilerime %15-20 zam geldi. Ben de %20 zam yaptım dedi. Yani herkes istediği zaman hiçbir kayıt, kuruluş, denetim olmadığı için istediği fiyata %20'lik enteresan bir şekilde zam yapıyor. Bunu da araya sıkıştırmış olalım. Biliyorsunuz 2023'ün Mayıs ayında Mehmet Şimşek Ekonomi Bakanlığı'na gelmişti ve geldiğinden beri faizi hızlı bir şekilde yükselttiler ve daha önceden dünya pandemi döneminde dünya faizleri hep artırış yaparken, herkes artırırken Avrupa'sı, Amerika'sı, Orta Doğu'su, Uzak Doğu'su, şusu, Asya'sı bilmem neyi biz faizleri indirime gitmiş ve ortalığı felç etmiştik. Ekonomimiz, borsamız, her şeyimiz birdenbire çöktü ve her şey 3-5 katına pandemide fırlamıştı. Neden? Faizi o zaman yükseltmedik ve o zaman biz tam tersini yaptık. Şimdi de o ki durumun, sıkıntının ceremesini çekmeye devam ediyoruz. Şimdi 2023 Mayıs'ında gelen Mehmet Şimşek yapmış olduğu açıklamada enflasyonu düşüreceğim, faizleri düşüreceğiz, her şey yolunda diye açıklamalarına devam ediyor. Ama şimdi de tekrardan o faizlerin inmesi için yükselttikleri, o aşırı yükselttikleri, doğru mu yanlış mı ben onu tartışmıyorum. Gidilen yolda bazı hareketleri pek tavsiye etmiyorum. Onu söylüyorum. Şimdi reel sektör gerçekten çok zor ama çok zor durumda. Gerçekten zor durumda. Hızlı bir şekilde faizler yükselttikleri için yani aslında kredi de kullanamadılar. Yani reel sektör kredi kullanamadı. Çünkü neden? Daha önceden kasalarında bulunan paraları harcadılar ve kredi kullanamadıkları için şimdi kasalarında bulunan paraları bittiği için kredi de kullanamıyorlar. Faizler çok aşırı yüksek, krediler faizleri çok yüksek ve çok zor, zor durumda olduklarını zaten görüyoruz. Merkez Bankası gerçekten çok ama çok ciddi mi? 2026 yılında %16 ile kapatacak. Hadi %20 olsun. Yani %20 olması için ne lazım? Aylık 2026'da ortalama enflasyon aylık 1.3 gelmesi lazım. Hadi 1.3 gelmedi, 1.5 geldi. 1.5 gelirse 2026 sonu enflasyon %20, 1.3 gelirse söyledikleri gibi 16 seviyesine geri gelebilir.
Ama bu sıkı mali politikası ve bu uyguladıkları politikalardan dolayı özellikle beyaz eşya sektöründe çok sıkıntılı oldukları, borsamızda işlem gören Vestel, Vesbe, Arçelik gibi hisselerinde zarar açıkladıklarını görüyoruz. O uygulanan kur politikası ile birlikte bunlar ihracatçı olduğu için burada ham maddeleri yapmış olduğu işte mesela ne? Bir beyaz eşya sektörü saç alıyor, plastik alıyor, motorunun bilmem bobinini alıyor, şunu alıyor, bunu alıyor, işçilik, boya, bunlarda maliyetler artıyor ve bunu mecburen euro ile satıyor. Euro bir ayda sadece yüzde, yani Ekim ayında sadece %0.8, %1 bile yükselmedi. Olduğu yerde saydı. Ama girdilerde %25-30 artış ve beyaz eşya sektörünü geriye dönüp baktığımızda son 3 ayda zarar açıkladığını hep birlikte izlemeye devam ediyor. Şimdi burada özellikle Merkez Bankasımız gerçekten çok ciddi mi? Hep buna takıyorum. Dolanıp dolanıp oraya geliyorum. Bu ciddi olup olmadığını gerçekten göreceğiz. Tekstil sektörü de çok kötü durumda. Çünkü ihracatçı firmalar doların ve euronun artması yönünde baskı kurmaya devam ediyorlar. Merkez Bankamız ve Ekonomi Bakanımızın sıkı mali politikalarından dolayı, uyguladıkları mali politikalarından dolayı dolar ve euronun yıl sonu ayda bir yükselse yılda %12 yapar. O da 52-55 aralığına yıl sonu doların yükseleceğini bize ifade etmektedir. Şimdi yabancılara gelelim. Yabancılar yani dolar ve euro yıl sonunda %12 artacak ama girdilere yılbaşı geliyor biliyorsunuz. Yılbaşı geldiği zaman her şeye zam gelecek. Otomatikmen zam gelecek. Otomatikmen. Zaten devlet de zam yapacak. ÖTV'sine, KDV'sine almış olduğumuz ürünler yıl sonunda sonra mesela bir vergi, otomobil vergisi, ev vergisi, su, doğalgaz, en çok kullandığımız arabamızın vergisine en az %25-30 zam gelecek. Sigortası bitiyor, kaskosu bitiyor, her şeye %30 zam. Tabii ki Ocak ayında da enflasyon yüksek gelmeye devam edecek. En çok güzel haber 2000, yani şu bulunduğumuz ay Kasım ve Aralık ayında enflasyon düşük geleceği için piyasa biraz normal ama Ocak'tan itibaren artışa devam edecek. Yabancılar carry trade yapıyor. Carry trade ne demek? Carry trade. Al, sat. Bekleme. Al, sat. Yabancılar Türkiye'ye para girişi yapıyor. Evet, diyorlar ki para girişi oldu. Doğru. Borsada hisse alıyorlar. Tahvil alıyorlar. Doğru. Yalan yok. Ama al sat yaparak carry trade yapıyor. Alıyor. %3-5-7'yi görünce satıp çıkıp bekliyor. Çünkü siyasi krizlerin devam edeceği, bir güvenin olmadığı, sürdürülecek bir güvenin olmadığı bir piyasa görüyorlar. Gerçekten güven lazım. Bir güven lazım.
<coughs> Borsamız siyasi kriterlere, siyasi sıkıntılara çok duyarlı bir borsa. Sadece biz değil, bu dünyanın her yerinde. Ama biz 10 katı daha fazlayız. Yani bazı şirketlere acaba el mi konulacak? Kayyum mu atanacak? Yarın ne olacağı belli olmayan bir duruma geldik. Lütfen üst tarafa sesleniyoruz. Lütfen, lütfen ama lütfen manipülasyon, spekülasyon yapanlara elinizden geldiği kadar ceza verin. Daha 2 gün önce Mehmet Şimşek görevden ayrılacak. Mehmet Şimşek gidiyor. Mehmet Şimşek affını istedi. Bir sürü dedikodu. Bu da borsamızın düşmesinden büyük engel. Ben asla ve asla Mehmet Şimşek'in 2028'deki seçime kadar gideceğini düşünmüyorum. Gitmemeli de diyorum. Asla gitmemeli. Ama ben 2028 yılında seçim değil de 2027 yılında bir seçim olacağını da düşünüyorum. Bu benim kendi şahsi fikrimdir. O yüzden siyasi krizlerin olma ihtimaline karşı yabancılar carry trade yaparaktan, al sat yaparaktan paralarını bozdurup karını alıp defolup gidiyor. Yani adam eurosunu, dolarını, yenini, bilmem Japon'u, şunu, Çin'i getiriyor Türkiye'ye. Bozduruyor dolarını çünkü gitmeyeceğini biliyor. Bozduruyor, gidiyor faize yatırıyor. Mevduata yatırıyor, tahvile yatırıyor. Bir ay, 1,5 ay duruyor. Vadesi dolunca hadi eyvallah deyip gidiyor veya bekletiyor, tekrar dolar alıyor. Çünkü ondan dolayı bir belirsizlik, bir sıkıntılı, bir düzen, bir güvenilirlik olmadığından dolayı borsamızda yerinden kımıldayamıyor. İki ileri, bir geri, bir ileri, iki geri. Ondan dolayı küçük yatırımcı da burada en büyük mağdurlardan bir tanesi. Şimdi bilançolar söylenenlerden birçok firmada çok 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 beklenenin üzerinde geliyor. Bankacılık sektörü trilyonlar. Yani sigorta sektöründe Türk Sigorta çok iyi geldi ve hissesi %50 yaptı sadece bir hafta 10 günde. Coca-Cola çok iyi geldi. Türk Telekom çok iyi geldi. Bankalar çok iyi geldi. Türk Hava Yolları'nın iyi gelmesine rağmen artı 1,5-2 açıp ondan sonra eksiye gelmesi de enteresan. Neden? Hemen yabancılar satışa geçti. Gıda sektörünün yükseleceğini biliyorlar. Biz de biliyoruz. Yılbaşından sonra gıda sektöründe hareket yine devam edebilir. Migros'un bilançosu çok çok iyi geldi. Beklenenden çok iyi geldi. Yani %5'lik artış Migros için bence yolun başlangıcı. Türk Telekom beklenenin 2 katı bilanço gelmesine rağmen sadece %10'luk bir yükseliş yaptı. Sonra tekrardan aşağıya geçti. Kapanışa doğru bir miktar alım yaptılar. Yani demek istediğim şu, ben bunları niye dedim? Ya dedin de niye dedin? Yani Bilançolar çok iyi gelmesine rağmen, diyelim ki kötü gelseydi eksi 8 yapardı. Ondan sonra eksi 5, eksi 3, eksi 3, eksi 3, eksi 3, işte Ereğli'de gördüğümüz gibi. O şekilde devam ederdi. Ama bilançosu iyi geldiği zaman bir zıplıyor yukarıya, geri tekrar olduğu yere geliyor. O yüzden bir güvenin, bir düzenin borsada olmadığını görüyoruz. Yani her şey yolunda giderken, borsa için konuşuyorum. Her şey yoluna giderken bir korku, bir endişenin olduğu durumla karşı karşıya kalıyoruz. İnşallah 2026 yılında bu politikalarda biraz değişiklik olur. Sıkı mali politikası, şu politikası, bu politikası, bunlar gerçekten uygulanır ve inandıklarına gerçekten yerine getirir bu Merkez Bankası ve Ekonomi Bakanı diye düşünüyorum. Eğer getirirse buradan tebrik edip onlara Allah razı olsun diye dua edeceğiz. Ama ben 2026 yılı sonu enflasyonun %16, %20 değil yine %25'e revize edeceklerini düşünüyorum. Onu da belirteyim. Çok bir mucize olur mu? İnşallah olur. Yani bir hayal var, bir de gerçekler var. Hayal edersiniz ama bir de gerçeklerden de kaçamazsınız. Mesela ben dedim ki Türk Hava Yolları 350-450 olacak dedim. Hayal ettim. Ama 340'ı gördü, 350'yi gördü, oradan bastılar. Bilançosunun iyi gelmesine rağmen hisseyi aşağıya bastılar. Kötü hisse mi? Asla. Yani Avrupa'da ilk sıralarda en çok yere uçan, en çok yolcu taşıyan, en çok yerlere giden, yani en adı duyulmamış devletlere giden, yolcu götüren bir firma ve o havaalanında 3 dakikada 5 dakikada bir uçak kalkıp iniyor. Ama fiyatı, FK'sı, fiyat kazanç oranı defter değerine bakıyoruz. Çok ama çok ucuz ama gitmiyor. Enteresan enteresan sığ tahtalara bakıyoruz. Ne olduğu bellisiz tahtalara bakıyoruz. Fiyat kazanç oranı defter değerine bakıyoruz. 300'e 500'e çıkmış. Ederi, yani borsadaki ederi Türk Hava Yolu'nun sabahın Koç'un fiyatına gelmiş. Ederi. Şimdi Koç'a bakıyoruz, piyasa değeri atıyorum 10 milyar dolar. Gitsen kapısına çalsan desen ki ben senin bütün Koç'u tamamen ben alacağım. Al sana 10 milyar dolar verir mi? 15 versen de vermez. Öyle durumlardan geçiyoruz. O yüzden kısaca da borsadan bahsedeyim. Borsamızda dalgalı süreç devam edecek. Dalgalı süreçlerin devam etmesiyle birlikte hisse bazlı hareketlerin de olacağını düşünüyorum. Bu özellikle 2027 yılında seçim olur ise acaba bu hükümet seçim politikası uygulayıp parayı har vurup harman savuracak mı? İşte o zaman dolar, euro hızlı bir şekilde yükselir. Altın, gram altına ona bir şey diyemem. O savaş çıkarsa gider. Aksi takdirde gideceğine inanmam. Yani o zaman sıkı mali politikasından vazgeçilip seçim politikasına girilirse de ne enflasyon ne faiz hiç bekledikleri gibi olmaz. Ama ben onları yapacaklarını ve seçim politikasıyla işlem yapacaklarını asla düşünmüyorum. Ve bu hükümete de güveniyoruz. Enflasyonu düşüreceğine de inanıyoruz. İnşallah söylediklerini de tamamen yerine getirir diyoruz. Allah yar ve yardımcımız olsun. Eğer siz de borsanın yükseleceğine inanıyorsanız lütfen artı enflasyonun %16'ya geleceğine inanıyorsanız yorumlara sizden şunu diyeceğim. İnanıyorum, inanmıyorum. Bu iki cümleyi yorumlara yazarsanız ben de ona göre bir video çekeceğim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.